Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizinle bir hissemizin grafiğine bakacağız. Bu hissemiz borsa iki aydan beri yükselişteyken çok güzel karlar getirmiş bir hisse ve akabinde de ne yapmış? Çok da aşağılara inmiş, tekrar alım fırsatı sunmuş bir hissemiz. Şimdi bu hisseye geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu okumuş olduğumuz, ilk cümlesini okuduğumuz yazının devamını da okuyun. Ondan sonra biz videomuza devam edebilirsiniz. Şimdi gelelim hissemizin grafiğine. Hissemizin grafiğinde öncelikle e, geçen senenin neyine bakacağız? Rally başlangıcından itibaren bu hissemiz ne kadar kazandırmış bizlere? Ona bir bakalım. Bu hissemiz rally başlangıcından sonra yüz altmış iki gün içerisinde yüzde yüz yetmiş dört oranında kazandırmış. Fakat e, yılı devam ettirdiğimiz zaman ne görüyoruz? dört yüz yirmi gün içerisinde beş yüz yirmi dokuz, yüzde beş yüz yirmi dokuz oranında bir yükseliş yapmış hissemiz. Ve bu hissemizin finansal verilerine baktığımız zaman da ne görüyoruz? Hem yıllıkta hem de çeyrekliklerde çok güzel bir, e, tablo karşımızda duruyor. Çeyrekliklerde özellikle, e, bayağı bir yükseliş görmektesiniz. Zaten bir önceki bilanço, e, dönemlerine nazaran hep yükselişteymiş. Yıllık bazda da yaklaşık yüzde yüz oranında satışlarımız ve net dönem karımız artmış. Bu da yetmemiş. Öz kaynaklarımızı da çok ciddi bir oranda yükseltebilmeyi başarmış bir hisseden bahsediyoruz. Bu hissemizin, e, son bir yıl içerisindeki yüzde beş yüzlük artışını gördük. Onun haricinde borsamız iki aydan beri yükselişteyken bu hissemiz en dip noktasından ne kadar yükselmiş bir de ona bakalım. En dip noktasından hissemiz yaklaşık olarak yüzde otuz sekiz, yüzde kırklık bir yükselişe imza atmış. Peki akabinde ne olmuş? Çok ciddi bir düşüş gerçekleştirmiş. yüzde on bire kadar düşürmüş bu karını. Şu andaki bulunduğu konum ise yüzde on altılık, yüzde on yedilik bir kar, e, sunmakta. E, iki ayın başlangıcından itibaren yüzde on yedilik bir kar yapmış. Fakat tekrardan yüzde kırka ve akabinde de çok daha yukarılara bu hissemizin gitmesini bekleriz. Çünkü hem finansal yapısı hem geçmişteki yaptıkları, e, bize gelecekte de güzel şeyler vaat ettiğinin göstergesi. E, bu hissemizde tren, e, ne zaman kalkmış? Tren onuncu ayın on beşinde, tam onuncu ayın tam ortasında yola çıkmış ve yüzde kırklık bir kar bırakmış. Peki bu şu andaki durum nedir? Şu anda bu tren bizim karşımıza geri gelmiş ve tekrar kimler binecek diye e, oradaki e, tabiri caizse muavin bağırıyor. Hadi tren kalkıyor, kim gelecek diye. İşte e, bu hissemizin adı sizin de gördüğünüz gibi Çelebi hissesi. E, Çelebi hissesine binmek isteyenler olursa ne yapmış? Son seans günü, Cuma günü bu hissemiz hacimli bir yükseliş göstermiş. Hacimden kastımız nedir? Ee, aslında sadece bir virgül altmış iki oranında yükselmiş. Fakat önceki günlere baktığımız zaman yaklaşık üç, altı, yedi, sekiz hatta dokuz, on günün tam on günlük e, yükselişlerin hepsinin zirvesinde kalmayı başarmış hissemiz. Yani yukarıya döndüm e, demek istiyor. E, eğer yukarıya döndüğünü düşünüyorsanız siz de e, bu trene binebilirsiniz ve bu trenle yukarılara doğru gidebilirsiniz umarım diyelim. Evet, e, bu arada kanalımıza halen abone olmayanlar varsa abone olmalarında fayda var. E, bunun haricinde bir bilgi vermemiz gerekirse bizim her gün incelemeye çalıştığımız on adet liste bulunmakta. Bu listelerin her birinde on iki adet hisse var. Toplamda da yüz yirmi adet hisse etmekte. yüz yirmi adet hissenin e, alım fırsatlarını, satım zamanlarının gelip gelmediğini her gün sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Hem de çok kısa bir süre içerisinde videolarımız e, yaklaşık on beş yirmi dakikadan oluşmakta. yirmi dakikayı da geçmemeye çalışıyoruz. Kısa zamanda çok fazla bilgiye ulaşabilmek adına kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederiz. Bu arada videomuzu beğendiyseniz de beğen tuşuna tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.